Oh be, gece oldu en sonunda. Şöyle bir evime gireyim de mis gibi evim var. Şuradan da şunu atayım. Oh be, mis gibi evim var. Mis gibi mis gibi ya. Neyse. Canım zırhlarım. Zaten bir tane zırhım var. Ben onları kullanmak istemiyorum. Bunlar ne ya? Neyse. Ne yapsam ya? Yemek lazım bana. Tohum balıklar çok. Neyse ben şuradan bir pişmiş biftek yemek istiyorum. Ya bakalım. Şunları da koy geri. Tamam, biraz jacuzzi'mle şey yapayım. Sonra doyururum. Oh shop. Ah be. Çok iyi vallahi de billahi de. Neyse bugünlük yeter bu kadar. Ben sıkıldım. Uyuma zamanı. İyi geceler dünya. Oh be, tekrardan sabah oldu. Şimdi şuradan alalım bakalım eşyaları. Niye alıyorsam artık hakikaten. Şuradan giderim ben. Hıp hıp hıp. Hıp hıp hıp. Ne kadar kalmış? Tamam. Hayır, creeper var. Tın tın tın. Neyse, yaptım zombi farmı. Bana hala bir şeyler çıkmamış orada bir de var. Neyse ben şurada çalışayım. Alayım işimden çok memnunum. Neyse. Burada mı tutsam? Creeper geliyor. Creeper geliyor. Creeper geliyor. Vallahi creeper geliyor. Biba. Barış yönüne. Oh be. Mana tuttum. Bir. Yakalayamadım. Yine yakalayamadım. Of. Yine yakalayamadım ya. Bugün sürekli böyle mi geçecek? Yok, aldım. Tamam, bugünlük bu kadar balık yeter de. Creeper. Creeper varsa biz de varız.
Neden iniyorum ya? Nerede lan o creeper belası? Creeper belası korktu kaçtı. Onun şeyini çekemem ben. Neyse, bugünlük bana bu kadar iş yeter. Yani izleyeyim. Kaç. Creeper'ı öldüreceğim. Uf. Koş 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 koş. Zombi farmım hala şey olmuş. Neyse. Atayım gitsin şuna. At gitsin. Bye bye. Şöyle mükemmel bir binelim. Hop, kaç kaç kaç. Hocam bak, bende ne gibi büyüler var bak. Senin içinden geçerim. Aa, tamam. Buralı birazcık da ne yapsam ya? Bir cebime mi gitsem? Dı dı dı. Dinemi ba. Biraz mercan bloğumu toplasam. Of, öleceğim öleceğim. Nefesim tıkanıyor. Geldim. Oh be. Wither farm yapmıştım ya. Wither iskelet farm yapmıştım. Neyse. Ben zırhımı değiştirmek istiyorum.
Yok lan, giy lan şunu. Giy lan şunu. Giy lan şunu. Giy lan şunu. Ve sandık da yok ya. Nereye koysam, aman at gitsin şuraya. Ya da eve götüreyim dur ya. Benim canım nerede zırh. Oh şöyle. Of. Hayır. Ne oluyor? Neyse koş koş koş. Şöyle karaya çıkayım, biraz nefes alayım. Neyse evime gideyim artık, şu balıkları bırakayım. Yeter. Ah, tamam. Çok iyi oldu. Tamam. Koyalım. Şunları da çöpe, şunu da çöpe atalım. <coughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Demeden önce arkadaşlar şu netherite zırhımı giyerim. Ben hiç altın zırh giyer miyim ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yani bugünkü derken günlük değil, kaçıncı videomuz bilmem ama onun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın demeden önce arkadaşlar şuradan bir gidelim, şu zırhı bulalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye diyeceğim. Ama demeden önce arkadaşlar şunları koyalım. Ya oğlum ne yapıyorum ya? Giy şunu. Giy şunu. Giy. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay arkadaşlar. Ya da durun durun şuradan iksirimi alayım, öyle bay bay diyeceğim. Ben asla öyle yapamam sıçrayan iksirlerden.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bir video sonlandırmak bu kadar mı uzun süre? Ve arkadaşlar şuraya gelip bay bay diyeceğim. Ve <coughs> bay bay.